Söz yazarlığına da geçelim istiyorum. Çünkü şu an yayınlanan 3 şarkınız var ama muhtemelen çok şarkınız var. Ben de aslında bu muhabbete biraz şeyden dahil oldum. Güvenç Dağüstün size çok sinirli. Dedikodunuzu yapayım.
Yaktı bizi Güven.
Cansever şiirini birlikte söylüyorsunuz. Söz yazarlığı meselesi, şarkı yayınlama meselesi. Zorla mı yaptırıyorlar? Biraz öyle gibi geliyor. <chuckles>
Şarkıyı zorla yapmıyorum ama yayınlama işleri biraz zorla oluyor. Yani kendi hür irademle yayınladığım işte 3 şarkı onlar zaten. Bir sürü şarkı var. Yayınladığımız mixin master'ı bitmiş ve hayır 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 <laughs> falan deyip beklettiğim bir şarkı var mesela şu anda. Menajerim de bu konuda birazcık bence Güvenç kadar olmasa da kızgın olabilir.
Ya.
Biz aslında Kübra'yla da benim kişisel kariyerim için çalışıyorduk. Ben onu yoldan çıkardım, dedim ki bak, burası büyüyecek. Koronun menajeri. Türkiye'de koro müziği zaten soru işaretken koro müziği menajerliği daha büyük soru işaretleri var. Birbirimize öğrete öğrete ilerliyoruz şimdi. Şarkı yazmayı seviyorum. Çok istedim şarkılarımı başkaları söylesin diye. Ama ne zaman böyle bir girişimde bulunsam hep biz şarkıyı şarkıcısıyla istiyoruz deyip sözleşmeler gelmeye başladı. Önce Görünce Seni, sonra Bu Aşk İşte yayınladık. Anne pandemide benim evde anneme hediye etmek için kaydettiğim bir şarkıydı. O süreçte Volga Tamöz'le çalışıyorduk. Anneler Günü'nde dinleniyor bayağı bu sırada. Onun için mutluyum mesela. Evet, iyi ki yapmışım dediğim şeylerden biri.